Böyle bir konuşma yaptınız mı efendim siz?
Onu avukat arkadaşlarım eğer ulaşabilirlerse orijinaline bakacaklar, inceleyecekler. Bir kriminal e, avukat arkadaşlarımız bir incelesinler.
Hani siz bilirsiniz yani yapmadım diyebilirsiniz mesela şu anda burada.
Oradaki benim sesime benzeyen bir şey var.
Efendim siz bilirsiniz yani siz yapmadım dersiniz.
Ama cümleler benim mi? Cümleler benim mi? Ona bakacağız.
A K P Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş ses kayıtlarını yalanlayamadı.
Yani adam e, bugün müracaat etmiş. Hemen akşam e, yayın durdurma kararı almışlar.
Ha.
Hakim deyince Yıldırım Bayrak dedi lan bizim Yıldırım yani bize farklı konuşuyor. Kararları farklı çıkıyor.
Yo yo öyle olmaz ya, ben uyarayım onu hemen ya.
Sana sor bakalım niye böyle karar verdin diye.
Ben hemen sorarım şimdi.
Basın mensupları C H P Kayseri Milletvekili Şevki Kulkuloğlu'nun açıkladığı resmi dinleme kayıtlarını Elitaş'a sordu.
Dinleme dinleme şansım oldu. Kurguyla yapılmış. Sonradan herhalde tamamının olup olmadığını bilmiyorum o ses kaydının.
Elitaş'a yöneltilen bu kayıt size mi ait sorusuna verdiği cevap basın mensuplarını bile şaşırttı.
Ki benim sesime benzeyen bir şey var.
Efendim siz bilirsiniz yani siz yapmadım dersiniz.
Ama cümleler benim mi? Cümleler benim mi? Ona bakacağız.
Elitaş'ın bu cevabı üzerine basın mensupları tekrar sordu.
Yani siz bunları söylemediğiniz için mi yargıya başvurdunuz yoksa yani bu konuşmanın yayınlanması için mi?
Kuyruk acısını ona sorarsanız yakında yine ağlayabilir.
Ses kaydı size ait değil mi efendim?
Hayır, içeriği de çok tartışılıyor da efendim. Ses kaydı size mi ait? Onu da bir
İnceleyeceğiz, bakacağız onun şeyini. Ben e, görmedim.
Mustafa Elitaş basın mensuplarının siz bilirsiniz böyle bir konuşma yaptınız mı yapmadınız mı sorusuna ise yapmadım cevabı veremedi.
Böyle bir konuşma yaptınız mı efendim siz?
Onu avukat arkadaşlarım eğer ulaşabilirlerse orijinaline bakacaklar, inceleyecekler. Bir kriminal e, avukat arkadaşlarımız bir incelesinler.
Hani siz bilirsiniz yani yapmadım diyebilirsiniz mesela şu anda burada.
Oradaki benim sesime benzeyen bir şey var.
Efendim siz bilirsiniz yani siz yapmadım dersiniz.
Ama cümleler benim mi? Cümleler benim mi? Ona bakacağız.
Siz hatırlamıyorsunuz yani böyle bir konu.
O ses benim sesim ama cümleler benim mi bilmiyorum.
Ha, ses sizin ama cümleler sizin değil.
Evet. Evet.
Röportajın ilerleyen bölümlerinde ise Elitaş konuşmayı sahiplendi ve konuşmayı iki kişi arasında yapılan değerlendirme olarak nitelendirdi.
Bir hakimin tarafsız basını susturmak için yayın durdurma kararı almasını iki kişi arasında yorumlarken bunu şikayet unsuru haline getiren, yargıya müdahale olarak gösteren bir milletvekilinin bulunduğu acziyettir bu.
Yargıya müdahale etmek için eski imamı devreye sokan Elitaş, C H P'li Şevki Kulkuloğlu hakkında ise suç duyurusunda bulunacağını söyledi.
Yargıya başvurdum, suç duyurusunda bulundum. O milletvekiline e, ana, e, Ceza Kanunu yüz otuz ikinci maddesine göre iki yıldan beş yıla kadar hapis temini dava açtım.
Yani siz bunları söylemediğiniz için mi yargıya başvurdunuz yoksa yani bu konuşmanın yayınlanması için mi?
Kuyruk acısını ona sorarsanız yakında yine ağlayabilir.
Hayır.